Merhaba, ben diyetisyen İrem Ketenci. Bugün set point sendromundan bahsedeceğiz. Set point nedir? Acaba şu an set point durumunda mıyız? Biraz bunları konuşacağız. Öncelikle set point aslında hepimizin kulağına aşina olacağı şekilde direnç kilomuzu temsil eder. Direnç kilomuz peki nedir? Acaba şu an direnç kilomuzda mıyız ve farkında mı değiliz? Biraz da direnç kilomuzdan bahsedelim. Direnç kilomuz aslında vücudumuzu artık diyet ve egzersizlerle beraber kilo verme sürecine soktuğumuzda çok güzel sonuçlar alıyoruz. Fakat bir yerden sonra bir yavaşlama ve hatta duraksama noktasına gelebiliyoruz. Tam olarak bu duraksama noktasına biz set point yani direnç kilomuz diyebiliriz. Çünkü vücut bu noktada, bu kiloda kendini çok rahat ve güvende hissediyor. Özellikle bu kaybettiği kiloların ardından kendini telaşa kaptırıp acaba daha fazla mı kilo vereceğim, yağdan kastan kaybedip kaybetmeme ihtimaliyle beraber kendini güvende almak hissettiği için kendine bir set point noktası yani direnç kilosu belirliyor. Tabii ki bu direnç kiloları kırılabiliyor, değişebiliyor. Aynı buradaki gibi. Set point belli bir kiloda kalır. Biz bunu kolay kolay kırmaya çalışsak da örneğin daha fazla beslenerek ya da daha az beslenerek bunu aslında düzeltebileceğimizi düşünerek beslenme düzenimizi ne kadar değiştirmeye çalışsak da set point noktası değişmemekte ısrarcı olabilir. Çünkü vücut kendini güvenli bir ortamdan tekrardan güvensiz bir ortama sokmak istemeyecektir. Set point noktamız yani direnç kilomuz artık belli olduktan sonra en kritik nokta burada başlıyor. Çünkü bizim vücudumuz bizi test ediyor. Bizim pes edip etmeyeceğimiz ve direnç kilomuzun kırılıp kırılmayacağı tam olarak bu noktada belli oluyor. Eğer ki yaptığımız diyet ve egzersizlerin sonu bu direnç kilosunda evet artık ben veremiyorum, benim herhalde ki hedefim bu değildi ama bu da bana yeter diyerek vazgeçtiğimiz anda geçen videolarda da bahsettiğimiz gibi yo-yo sendromuna girerek tekrardan alma verme sürecine giriyoruz. Ama burada asıl bizim istikrarlı bir şekilde hayır ben bu direnç kiloma inanmıyorum ve istikrarlı bir şekilde diyetimi ve egzersizimi sürdürüyorum diyerek direnç kilosunu aslında 1 ve 2 hafta arasında kırabilmemiz mümkün. Burada dediğim gibi en önemli şey sabır ve istikrar. Asla elden bu bizim disiplinimizi bırakmamamız gerekiyor. Peki bu set point noktamız yani direnç kilomuzu nasıl kırabiliriz? 1-2 hafta içerisinde bu sayacağımız önerilerle birlikte bu noktayı çok güzel bir şekilde istediğimiz hedef kilomuza ulaştıracak şekilde bozabiliriz. Fakat Önceden belirtmek istediğim bir nokta var. Bu öneriler genel olarak hayat şeklinize uygulayacağınız ve beslenme düzeninizi bunun üstüne kuracağınız öneriler olmamalı. İlki düşük karbonhidratlı beslenme çeşidi. Bu aslında sık sık karşımıza çıkan ve kilo verme açısından herkesin ilk aklına gelen şey ekmeği, pilavı kesmek. Bunları aslında sadece vücudumuzun ihtiyacı olduğunu bilmeliyiz ilk önce. Bunları vücudumuzu şaşırtmak için sadece belli ve kısa dönemlerde kullanmak çok önemli. Ardından protein kullanımımızı arttırmamız gerekiyor. Su tüketimimizi de arttırmak bizim için yararlı olacaktır. Vücudun işleyiş mekanizmasını arttırmak için bunlar gerçekten önemli öneriler. Ardından lifli beslenmek bizim bağırsak sağlığımızı çok iyi geleceği için aynı zamanda bağırsak çalıştırması açısından da sindirimimiz hızlanacak ve bu şekilde tekrardan vücut mekanizmamız daha sık çalışarak kilolarımızı biraz daha hızlı verebileceğiz ve set point dediğimiz direnç kilomuz kırılacak. Ardından besin tüketim takibi de çok önemli. Acaba günlük yediklerimizi bir kontrol etmemiz açısından acaba ben bir kaçamak yapıyor muyum, bunun farkında mıyım, değil miyim? Bunların takibi açısından da bir noktadan kısarak aslında direnç kilomuzu etkileyecek belki de püf noktaya değinebiliriz. Şimdi son olarak iki maddeden bahsedeceğiz. Bunlar beslenmeyle çok da ilgili olmasa da bizim set point yani direnç kilomuzu kırmamız açısından yine çok önemli şeyler. İlki yaptığımız egzersiz süresini ve yoğunluğunu arttırmak ya da azaltmak olabilir. Bu şekilde vücut aslında bir şaşırarak konfor alanından çıkmış olacağı için çalışma mekanizması da değişecek ve bu şekilde tekrardan bizim direnç kilomuzun kırılma ihtimali çok daha yüksek olacak. Ardından uyku düzenimiz acaba nasıl? Şu an bir stres durumu içerisinde olabilir miyiz? Biz bunların farkında mıyız? Biraz daha kendi içimize dönerek sorun beslenmemize değil de kendimizde mi? Bunları da kontrol etmek aslında bütünsel vücut sağlığı açısından önemli. Belki de bizim sorunumuz beslenme değil, aynı şekilde kendimiz olabiliriz. Bütüncül bir yaklaşımla beraber direnç kilomuzu kırmak 1 ve 2 hafta içerisinde çok daha rahat olacak. Son olarak unutmamalıyız ki direnç kilosu bizim istikrarımızı test eden bir süreç. O yüzden istikrarı ve sabrı elimizden bırakmamalıyız. Hiçbir şekilde set point noktamız bizi düşüşlerden ve yükselişlerden alıkoyamaz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.